Merhaba arkadaşlar, on iki Ocak Pazar günü olmasına rağmen resmi alımlar gelmeye devam ediyor ve ben de sizler için güncel ilanları takip ediyorum. Bu seferki alımımız İstanbul Büyükşehir Belediyesi İ E T T İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nden ilk defa memur alımı olacak. Lisans, ön lisans düzeyinde arkadaşlar alımlar var. Bilgisayar işletmenliği için öncelikle lisans düzeyinde çalışma ekonomisi, endüstri ilişkiler, işletme, maliye, iş idaresi gibi bölümlerden lisans düzeyinde en az yetmiş puan istiyor. Diğer bilgisayar işletmeni ön lisans düzeyinde acil durum ve afet yönetimi, çevre temizliği gibi bölümlerden. Bu arada bütün bu işletmenlik bölümlerinden M E B onaylı bilgisayar sertifikası veya bilgisayar dersi gördüğünüze dair evrak istiyor. yetmiş puanla alıyor K P S S. Bilgisayar işletmeni bu sefer ön lisans adalet bölümünden veya Adalet Meslek Yüksekokulu, mahalli idareler, yerel yönetimler ön lisans programlarından mezun olmak. Diğer bilgisayar işletmeni grafik, iletişim, iletişim bilimleri, iletişim sanatları, halkla ilişkiler ve reklamcılık, otomotiv öğretmenliği, bilgisayar teknolojileri gibi lisans bölümü yetmiş puan. Diğer bilgisayar işletmeni lisans insan kaynakları yönetimi, maliye, muhasebe, maliye, muhasebe lisans ve sertifika istiyor. Muhasebeci lisans düzeyinde muhasebe finansman bölümlerinden mezun olacak. İstatistikçi lisans istatistik veya bilgisayar bilimleri istatistik bölümlerinden lisans. Psikolog psikoloji bölümü. Daha sonra mühendislikler var. Bilgisayar mühendisliği, çevre mühendisliği, elektrik mühendisliği, elektronik mühendisliği. Tabii bunun alt dalları da var. Kılavuzdan detaylara bakarsınız. Endüstri mühendisliği. Bunların hepsi yetmiş puan lisans. Gıda mühendisliği, jeodezi mühendisliği, inşaat mühendisliği, makine mühendisliği, matematik mühendisliği, otomotiv mühendisliği, bilgisayar teknoloji ve programlama. Ön lisans bu sefer tekniker. Diğer tekniker coğrafi bilgi sistemleri ön lisans. Diğer tekniker elektrik teknolojisi, elektronik teknolojisi, haberleşme, otomotiv bilgisayar, bilgisayar programcılığı ön lisans. Teknikere devam, elektrik elektronik ön lisans, makine elektrik elektronik ulaştırma trafik ön lisans, bilgisayar programcılığı ön lisans, makine veya mekatronik ön lisans, harita ön lisans, makine ön lisans. Maşallah çok güzel alım var arkadaşlar. Birçok bölüme hitap ediyor. Elektronik teknolojisi ön lisans düzeyinde alımlar var. Erkekler askerliğini yapmış veya tecilli, bilgisayar işletmenliği sertifikası veya bilgisayar dersi gördüğünüze dair evrak. Tarihlere baktığımızda üç Şubat on altı Şubat tarihleri arasında başvurunuzu online E-Devlet üzerinden veya Tünel Beyoğlu İstanbul İ E T T Genel Müdürlüğü'ne elden veya da posta yoluyla yapabilirsiniz diyor. Sonuçlar şahsen ilan edilmeyecek. yirmi dört Şubat'ta İ E T T nokta gov nokta T R'den kontrol ediyorsunuz. Sınav yeri üç Mart on altı Mayıs arasında. Sınav konuları da kılavuzda bakın, detaylar sözlü sınav olarak belirtilmiş. Güncel ilanlara devam ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.